Ne biliyor musun?
Ne?
Hayatına girdiğim insanların ruhlarında gölgem kalır. Nasıl?
Güzelmiş. Bir saniye sessiz kaldı düşüneyim.
Düşün. İnşallah cümleyi unutmadın amına koyayım.
Rakip takımı yok et.
Selamun aleyküm. Kerestede yargı dağıtıyoruz. Yami'nin kayıt aldığından haberi yok.
Kahretsin.
Yami.
Ha.
Düşündüm taşındım. Bir daha söyle bakayım.
Ha.
<laughs>
<laughs> Hayatına girdiğim insanların ruhlarında gölgem kalır.
Niye? Işıktan dolayı mı?
Senin ben
<laughs>
duygu duygu anlayışına sokayım.
Ya rakip nerede? Rakip bir kişi.
Ne benim bir tane ya. Bu ne ya? Üf. on beş kişi koşuyoruz bir tane adamı denk getirek diye ya.
Yamyam gibi dalıyoruz adama demiş. <laughs> Ama senin gibi yamyam değil ha. Allah Allah.
Adam bulup da vuramıyoruz bile yani. Boş ver dalmayı. Ben onu keseceğim ya.
Kahretsin. Yana yana. Adam görmüş ya beni, atladım kamyona. Beni
Sen adamı oyala da ben bir keseyim onu. Aa, bir kişi daha girdi la herhalde.
Ana bu oyuncu iyi bak ben sana diyeyim. Şerefsiz iyi saklanıyor.
Nerede la bu?
Ha gördün mü?
Ha siktir ya. Çıkar çıkmaz benimle gaspa aldı. <laughs> Kafaya kafaya. Ben bıçaklayacağım diye bekliyorum onu. Pat diye vurdu ya piç.
Beni de gördü kamyonda. Yami help me. Help me Yami, help me.
Hangi pezevenk o?
Please help me. Abo. İşi bizden geçecek.
Taki sana geliyor. Geçti adam, balkon çıkıyor. Öldün mü sen?
Yo.
E, balkon çıktı adam. Kör müsün o zaman?
Vurayım bari. Vurdum ben onu, vurdum vurdum.
Ha, çıkmışsın oğlum ya. Ben seni kamyonda sanıyorum.
Oho kamyonda beş sene önce öldüm ben. Çaldım çaldım. Oha oyun ne kastı. Ana adam nasıl kaldı beni bir görsen diyecektim, kayboldu.
Canlanana kadar bir buçuk saat geçiyor ya.
Oha oha çok kastı bende oyun, niye kasıyor acaba?
Aa, reis sen geldi. Bak benim dediğim çocuk bu çocuk.
Hmm, çok oynuyor dediğin mi?
Ha, Reko'da çok iyi oynuyordu ya.
Haçi bunu mu beğenmedi?
Aynen buna laf etti.
Hayda.
Seni vuran çocuk işte. Pezevengin eşkalini ver bana.
Ah. Yana yana seni sevmeyi ağır ödüyorum. Kahretsin. Ya ya ben bu akşam niye oynayamıyorum acaba ya?
Oluyor ya kanka, ara sıra ben de böyle bir oynuyorum sanki var ya ilk defa oyuna başlamış gibiyim.
Ulan beyinler nasıl patlıyor var ya.
Oğlum nereden atıyor bu itolit?
Nerede ki bunlar ya? Of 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 of.
Sude zaten sevmiyordu o çocuğu. Vurup dursun işte. Aa, Biko'lar geldi la. Gördün mü?
Ne ki onlar?
Biko Biko.
Ne o? Hızlı oyuncu mu? Ne?
Onlar, onlar da geri gitti la. Oyundan ayrıldı hemen.
Girdiği gibi kaçtı onlar. Seni gördüler. Bu dedi bizi çiğ çiğ yer.
Olabilir. Olabilir kanka.
Ya ya mı ya? Yapacağın işi. <laughs>
Ha?
Beynim patladı gördüm.
Şu klanın logosunu yapıştır onların şeyine la.
Tamam. Namımız yürüsün değil mi?
Tabi tabi.
Yapıştırdım say. Oha kandırdı beni. Ya onlar da biraz daha kalabalıklaşsa biraz daha iyi oyun olacak ama.
Hmm.
Si
Adam vuramıyoruz. Bir tane bulana kadar ötekiler hep vuruyor bize.
Evet.
Seni sevmeyi. Ya yürü git ya.
Mermi bitti silahın arkadaş.
<laughs>
Ha siktir, bu pezevenk neredeymiş ya?
Bende hafif bir kasma var şu an.
Kak Pikakolar çıkmış tekrar bizim oyunumuza gelmiş.
Bir tane ya o. Bir kakkolar diyorsun ya hangi on kişi.
Az önce iki. İki geldi de. İki geldi de. Gitmişler geri. Herkese asist yapıyorum amına koyayım.
İşte senin de kendine hayrın yok.
Ha? Şuna bak, herkese asist yapıyorum. <laughs> O kim bizim kapıya klan logosu yapıştırmış lan?
Ya yürü git ya.
Ha tamam, şimdi o klan logosunun üstüne bizim logoyu bas.
Nerede ki o? Bunun mu?
Bizim kapıda.
Tamam hazır.
Ya önünde adam, önünde gasp gasp. Adam ad- beni vuruyor, onu da görmüyor lan.
Üf üf headshotlara gel. Of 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 of. Kış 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 kaleye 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 kaleye. Ah ah. Yani az adam burada ikinci ol be.
Ya ben ulaşamıyorum, oraya ulaşamıyorum. <laughs>
Bir headshot yemişim. Üü. Hem asist kralı olmak lazım diyecektim. dokuz asistiniz var. Siz de az değilsiniz ha. Vurduğunuz sakat kalmış.
Asist, asist bende ya. Gaspa bak ya. O da oyunu zorluyor arkadaş.
Ya vurun şunu da asistlik alayım hadi ya.
Beni patlatacaklar oğlum. <laughs> Bak ben adam vurdum, o da vurdu ya.
Oho. Mahsus asistlik alayım diyor. Öldürmüyorum. O ne lan? O ne lan orada?
Hay senin ben ya. yedi kişi kaldı oğlum, benim kill almam lazım ama nasıl alacağım? Hay senin ben reis sen.
Seni seni ayı ağır ölüyorum kahretsin.
Yok canım, ben kill alamam.
Maşallah maşallah.
Neyse gaz oldu.
Asist kralı olamadım ama olsun.
Oldum lan, ben asist kralıyım.
Sen oldun, ben olamadım, ben ben ben.
Manyak. Sen olamazsın lan.
Tüm tüm krallıklar bana yakışır.
Bir. Biri sende biri bende. İbneliğin lüzumu yok.
<laughs> Bak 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 kırk bir öldürme, on beş ölme, sekiz asist.
Aa, Gaston yapmış la. Ben çok öldüm ya bu el. Reis sene bak la, yirmi beşle o da kendi şeysinde olmuş ha, X-Men. Aa, beni Reko'ya çağırıyor.
Yami Yami sen evet girelim.
Gidek mi?
Yami sen çok ölmüşsün ama kalbimde yaşıyorsun.
Bir, bir el girelim değil mi?
Evet.
Nerede bu? Takashima. Sude'yi çağırsam gelir mi bilmiyorum ki arkadaş.